İşte bu kaptaki su Antalya'nın dört bir yanından alınan numunelerden sadece biri. ASAT uzmanları her gün bu örnekleri inceliyor, kaliteli içme suyu için titizlikle denetliyor.
Halkımıza sağlıklı, güvenli ve kaliteli içme suyu temin etmek en öncelikli görevlerimizdendir. Bu kapsamda Su Kalite Kontrol Laboratuvarımız suyun kaynağından musluğa kadar olan tüm aşamalarını düzenli ve bilimsel yöntemlerle denetlemektedir. Antalya genelinde on dokuz ilçede iki yüz altmış dört farklı noktadan numuneler alarak Türk Akreditasyon Kurumu tarafından kırk iki parametrede akredite edilmiş laboratuvarımızda analizleri gerçekleştirmekteyiz. Depo, okul, cami ve konutlardan alınan bu numunelerin sonuçları değerlendirilmekte ve kurum internet sitesi üzerinden vatandaşlarımızın erişimine sunulmaktadır. Bilimsel yöntemlerle Antalya'mızın en uzak köylerine kadar uzanan izleme noktalarımıza halkımıza temiz, sağlıklı ve kaliteli içme suyu sunabilmek amacıyla çalışmalarımızı kesintisiz sürdürüyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.